Kirli bir geçmişleri var.
Hüda Par tebrik ediyorum.
Her nedense şimdi sağ partiye dönüş yaptı.
İstemiyorum yani ben katılmasını.
E biz zaten anlaşmalara hasretiz yani.
Hüda Par e, bir Hizbullah uzantısıdır. Hüda Par terör örgütüdür. P K K ve B D P meclisteyken B D P'ye terör örgütü diyen bir zihniyet. Hüdapar'a daha dünene kadar terör diyen bugün de yandaş diyor.
Ben uygun bulmuyorum. Uygun bulmuyorum.
Vallahi bence hiç doğru yapmadı. Zaten geçmişi de çok temiz değil malum. Kirli bir geçmişleri var. Bunu kamuoyu çok iyi bilir.
Ne oldu belli değil Hüdapar'ın. İsabetli bir karardır. Yani Hüdapar, Hüda Par tebrik ediyorum.
Vallahi kardeş ne diyeyim size? Yani iyi görmüyor. O Cumhur e, şeyini de satar Hüdapar. Kimseye mal değil. Kendine mal olmamış, onlara mal olmayacak. Yani iyi bakmıyoruz.
Bekleniyordu zaten bu. Boştur yani, kazanamaz yani.
Şimdi önümüzde büyük bir seçim var ve e, önemli bir seçim. E, ittifak, dört partiden oluşan bir ittifaklar var. Hüda Par Cumhuriyet İttifakı'na katıldı. Hüda Par daha önce e, sol partiydi. Sol partiyi destekleyen bir partiydi. Her nedense şimdi sağ partiye dönüş yaptı. Burada anladığımız kadarıyla herkes çıkar ve menfaat peşinde, herkes koltuk sevdası peşinde, herkes kendi çıkarları peşinde. Halkın peşinde e, menfaatini düşünen, halkın iradesini düşünen, halkın perişanlığını düşünen kimse yok. Herkes kendini düşünüyor.
Sicili de belli yani bu partinin. Onun için istemiyorum yani ben katılmasını.
Falanca parti filanca partiyle anlaşmış. E biz zaten anlaşmalara hasretiz yani, yeter ki insanlar anlaşsınlar. Kutuplaşma olmasın. Ondan sonra birbirini dışlama olmasın.
Ya bunlar e, kendi aralarında ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şimdi bir, bir türlü karar veremediler.
Hüdapar'ın milletin arasındaki rehavetine bağlı. İnsanların Hüdapar'a gösterdiği arıza bağlı. Efendim e, eğer ki Hüdapar insanlar arasında büyük bir çoğunluğa sahipse bu Cumhur İttifakı'nın yükselmesini gösterecektir. Ama eğer Hüdapar'ın oraya geçmesinden dolayı Hüdapar'a düşmanlık başlayacaksa oylar düşebilir. Bu iki taraflı değerlendiriliyor.
Medet kalmadı bir yerden, mecbur onlara sığınacak. Şeriatı getirecekler, başka bir şey yok.
Vallahi Hüdapar zaten eskiden de onların ortağıydı. Şu anda onların ortağıdır. Ama milletin hali perişandır. Millet perişandır. Yani e, gerçekten biz siyasileri anlayamıyoruz. Siyasiler e, şu an e, ittifak halinde birbirlerine şey yapıyorlar. Ha, millet perişan. Biraz millete baksınlar, biraz işçilere baksınlar, biraz inşaat sektörüne baksınlar.
Vallahi benim düşüncem devlet için, millet için hangisi hayırlıysa Allah ona nasip etsin. Hüdapar'ın tercihidir.
Vallahi bence kimse oyunu ona vermez.
Başkası görüşmeye kalkarsa C H P veya herhangi bir parti B D P ile görüştüğü zaman direkt terörle e, ittifaka geçiyorlar diyor. Kendisi B D P ile görüşünce mecliste grubu var diyor. Bugün Hüdapar'la görüşmesi gayet normaldir. Fazla bir e, sıkıntı yok. Yani bunu bilen zaten biliyor. Bütün Türkiye bunu biliyor. Herkes bunun farkında.